Zor bir insanım şey açısından yani.
Heh, bana böyle gel ya.
Ya.
Minik minik gelmeye başlıyor.
<laughs>
Gel, bu hat güzel.
Evet, buradan yürüyebilirsin.
Zor bir.
Burcun ne?
Sıkıntı yok yani.
İkizlerim.
Ama.
Aynen.
Oho. Çok zor be.
Yani çok zor yani ve yakın arkadaşlarım
Ne aman ya.
Ama.
aynı zamanda sıkıcı bir insanım ama. Yani
Yok canım.
Ya.
şey yok gerçekten yani gerçekten
Ya.
Ya.
yani yakın arkadaşlarım şey çok yani bayağı sıkılır benden.
Ya durun, söylüyordu çocuk, herkes bekliyor.
Geliyor geliyor.
Zor insansın.
Ama yani
Nasıl zor ya?
nasıl zor bir insanım.
Birebir ilişkilerde ben.
Yani şimdi şöyle diyeyim. Bir şeye odaklan yani bir sürü şeye odaklanmaya çalışıyorum ama aynı zamanda hemen böyle şey oluyorum, stres oluyorum. Çünkü yani muntazam olması lazım.
Çünkü erkeklerin
Elimden geleni yapmam lazım. Şimdi bir kız gelirse hayatıma falan yani şimdi biliyorum ki orada yani bir şey olacak, anladın mı?
Ona da elimden geleni yapmam lazım.
Yani zor.
erkek multifunctional değil.
Topluyorum. Cihan Hoca olarak topluyorum.
Lütfen.
Lütfen toplar mısın?
<laughs>
Çok güzel anlattı abi, toplama istiyorum.
Cihan Hoca olarak topluyorum. Gördüğüm ve anlattığımdan çıkardığım kadarıyla. Şimdi Kerem mükemmeliyetçi. Şu anda fokusunda işi var.
Tamam.
Deli gibi onunla. Bir sevgilim olursa ya ben bu kadar çalışırken kıza bir tane bir bukette çiçek alıp akşamleyin 8'de yemeğe çıkacağız dediğinde set uzadı hayatım bu akşam gidemiyoruz derse Kerem kendini öldürür orada.
Bitti.
Abi bütün bunları mı dedi ya?
Biter yani. Mükemmel.
Biz ne anlamadık?
Sen nasıl bir aşk doktoruymuşsun ya? Vay be.
Bu mudur? Bu mudur?
<laughs> Vay be.
Doğru mu anladım?
Aynen, aynen. Yani
Kadın
Yaklaşık yani.
sonuçta yani
bakış açısı da der ki
Partneriz derken bunu diyordum işte.
Bir de biz bunu kadın ağzıyla dinleyelim.
<laughs>
Işın sence ne demek istedi?
ya şu kadar ya erkekler multifunctional değil.
Ha.
Bir sürü işi bir arada yapamıyorlar.
<laughs>
Biz dijitale geçemedik. <laughs>
Ya siz öyle de işte erkekler öyle değil ya. Kadın dediğin şey bir anda şurada çocuk sallarken burada yemek yapıp şurada telefonda konuşup şurada başka bir çocuk sallayabiliyor.
ya
Hani böyle bir kadın portföy. Ama gel de ki hem çalışacaksın 8'de çık yemek hazır <laughs> falan oluyorlar ya bir anda hani bırak
ya
Evet ya.
ya gerçekten
işini yapsın şimdi.
Bu da doğru.
<laughs>
yani şey
Bu da doğruymuş bak.
Ya ama işte.
yani zaten stresli geçiyor ama yani.
Yine kızardı bak. <laughs>
<laughs>